Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Nahmeduhu ve nesta'înuhu ve nestağfiruh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Kul bi fazlillahi ve bi rahmetihi febizâlike felyefrahû huve hayrun mimma yecma'un. Sadakallahu azim. Mevla Teala cümlemizi İslam'dan, imandan, Kur'an'dan, ehl-i sünnet vel cemaatten, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Allah hepimize son nefeste iman saadeti nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin inşallah. Amin. Muhterem kardeşlerim, Yunus Suresi elli yedi ve elli sekizinci ayet-i kerimeyi okuduk. Yunus Suresi elli yedi ve elli sekizinci ayet-i kerime. Mealen Rabbimiz buyuruyor. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum. Rabbinizden size bir öğüt kitabı geldi diyor Allah-u Teala. Ya eyyühen nâs kad câetkum mev'izatun, bir vaaz kitabı. Ve şifâun limâ fis-sudur. Gönüllerinize şifa verecek. Gönül tarlalarınızı yeşertecek. Gönlünüzdeki bütün manevi hastalıkları giderecek bir kitap geldi diyor Allah-u Teala. Ve huden ve muttakilere, mümin ve muttakilere hidayet olacak, doğru yolu gösterecek bir kitap geldi. Ve rahmetul lil müminin, ve müminlere rahmet olacak, Allah'ın merhametini çekecek, Allah'ın merhametini kazanmaya vesile olacak bir kitap geldi. Burada Cenab-ı Allah Kur'an'ın dört tane vasfını sayıyor. Kur'an'ın dört tane vasfını sayıyor. Birincisi neymiş? Mev'iza. Yani bir vaaz kitabı, bir öğüt kitabı. Kur'an nedir? Baştan aşağı öğüttür. Neyi Allah-u Teala bize tavsiye ediyor? Öğüt, öğütlüyor.
Helalleri, güzel şeyleri değil mi işlememizi, kötülüklerden de kaçınmamızı Allah-u Teala tavsiye ediyor. Ve şifaun dedi. Birincisi mev'iza, öğüt kitabı. İkincisi neymiş? Şifa. Bütün manevi hastalıklarımıza şifa olacak. Manevi kirleri vücudumuzdan temizleyecek. Gönlümüze, kalbimize surur verecek, huzur verecek. Bütün psikolojik sıkıntılardan kurtaracak bir reçete var önümüzde. Allah Allah. Burayı, burayı ıskalıyoruz maalesef. Yani şu Kur'an'ın şu vasıfları var ya, çok muazzam. Dört dörtlük bir Kur'an var. Cenab-ı Allah'ın kelamı bu. Allah'ın kelamı. Kelamullah. Cenab-ı Allah'ın konuşması Kur'an. İnsan Kur'an okurken Cenab-ı Allah'ı dinliyor. Cenab-ı Allah kendisine nasihat ediyor, vaaz ediyor. Kulum şöyle yap, şöyle yap, şunları yaparsan daha güzel olur. Şunları yapmazsan hayatın daha mükemmel olur. Şunlardan kaçın. Bak. Değil mi? Ne güzel yani böyle oturacaksın Kur'an okurken sanki Cenab-ı Allah sana vaaz ediyor, nasihat ediyor. Allah Allah. İnsan böyle okursa, böyle düşünerek, tefekkür ederek ne kadar lezzet alacak Kur'an-ı Kerim'den. Üçüncüsü ve hüden. Bu Kur'an bir hidayettir, bir rehberdir. Nereye götüren bir rehber? Cennete götüren bir rehberdir. Üçüncü vasfı Kur'an'ın neymiş? Hidayet kaynağı. Buna tabi olan, bunun dediklerini yapan mutlaka ama mutlaka doğru yola ve cennete ulaşacak. Dördüncü vasıf olarak Cenab-ı Allah neyi burada bize vasıfladı? Ve rahmeten ve rahmetun, rahmet. Bunu okuyan mutlaka merhamet olunuyor. Bunun lafzı, şu Kur'an'ın lafzı muhterem kardeşlerim, lafzından hasıl olan sevap sayesinde, okunan Kur'an-ı Kerim'in lafzından hasıl olan sevap sayesinde bu insana büyük mertebeler kazandırıyor ve Allah'ın Allah'ın rahmetini celbediyor. Mevla Kur'an okuyan kuluna merhamet ediyor. Bak ne kadar büyük vasıflar var Kur'an-ı Kerim'in üzerinde. Ne kadar büyük kazanımlar var. Onun için muhterem kardeşlerim, mutlaka bir mümin, bir Müslüman Kur'an okumasını öğrenmek ve bilmek zorundadır. Bu kadar güzelliklerden, bu kadar ikramlardan mahrum olmak var. Allah muhafaza eylesin. Bizim kalplerimiz Peygamber Efendimizin benzetmesiyle aynı bir demirdir diyor. Demir. Kalpler nasıl diyor demir paslanırsa innel gulube tasde'u kema yasde'ul hadid. Demir nasıl paslanıyorsa sizin kalpleriniz, yani sizin gönül dünyanız.
Kalp dediğimiz zaman buradaki et parçasından bahsetmiyoruz. Gönül dünyamız, tefekkür dünyanız mutlaka bulutlanıyor. Değil mi? Böyle böyle sis çöküyor. Gönül dünyamızın üzerine bazen böyle bir buhran geliyor bize. Bir sis çöküyor böyle ufkumuza. O zaman ne yapamıyoruz? Net düşünemiyoruz. O zaman berrak olamıyoruz, net olamıyoruz. İnsan başlıyor, sapmalar, kaymalar başlıyor. Değil mi? Gönül dünyamız böyle bir sislendiği zaman bir buhran, bir bulut, bir psikolojik sıkıntı geliyor. İşte buna gönül dünyamızın puslanması diyoruz. Gönül dünyamız puslandığı zaman insan, insan psikolojik olarak sıkıntılara girmeye başlıyor. İşte aynı demir paslandığı gibi sizin gönül dünyanız, tefekkür dünyanız da paslanır, sislenir, puslanır, bulutlanır diyor Peygamber Efendimiz. Peki o sisi nasıl açacaksınız gönül dünyanızdan? O psikolojik buhrandan kendinizi nasıl sıyıracaksınız? Nasıl çıkacaksınız? Tilavetül Kur'an ve zikrül mevt. Ölümü çok hatırlayarak, çok düşünerek ve çok Kur'an okuyarak kendinizi bu sıkıntılardan, bu buhrandan kurtaracaksınız diyor Peygamber Efendimiz. Kur'an'ın faydaları. Kur'an okuyan bir gönül lezzet bulur. Lezzet bulur. Kur'an'dan tat almaya başladığın zaman muhterem kardeşlerim, insan neyle meşgul olursa oradan gıda almaya başlıyor. Yani mesaimizi neyle harcarsak oradan lezzet almaya, tat almaya başlıyoruz. Bir insan bir işle meşgul olmadan evvel, insan bir işle meşgul olmadan evvel o işin iyiliğini veya kötülüğünü anlayamaz. Veya o işin cazibesini fark edemez. Ne zaman ki bir işle meşgul olmaya başladığı zaman o işten zevk almaya başlıyor ve o işe alışıyor, vücut alışıyor, ruh alışıyor, beden alışıyor. Dolayısıyla öyle bir hale geliyor ki artık kopamıyor o işten, kopamıyor. Mesela Allah muhafaza bir insan kumar, hiç kumar oynamamış, kumarın K'sini bilmeyen bir insan bir kumara başlıyor. O işte meşgul olmaya başlıyor. Ondan sonra vücut mesaisi, zamanı, meşgalesi hep o işe yöneldiği için, o işle vakit harcadığı için artık ne yapmaya başlıyor? Kumardan zevk almaya başlıyor. Bağımlısı oluyor, kopamıyor. Değil mi? Eroin de öyle. Yani bir eroinman bir insan, Allah muhafaza eylesin. Allah bütün bu badireye düşmüş kardeşlerimizi kurtarsın. Yani o eroini kullanmadan evvel hiç farkında bile değil eroinin bağımlılığından. Ama bir başladığı zaman öyle bir bağımlı yapıyor ki kurtaramıyor kendini. Vesaire. Diğer günahlar da böyle. Veyahut da boş işler bile böyledir yani. Mesela insan Kur'an yerine ne okuyor mesela?
Roman okuyor. Roman okumaktan zevk alıyor. Hayatı boyunca roman okumuş mesela. Gazete okuyor. Sabahleyin diyor ilk işim diyor gazeteleri önüme alırım diyor. Sabah diyor evden diyor gazeteleri gözden geçirmeden çıkmam. Halbuki bir Müslüman sabahleyin evden nasıl çıkması lazım? Kur'an okuyarak. Kur'an okumadan çıkmaması lazım. Ama kendisini insan öyle alıştırmış işte. Gazete okuyarak evden çıkıyor. Niye? Mesaisini oraya harcamış ve oradan zevk alıyor. Ama bir insan da bir Müslüman da işte sabahleyin yarım saat kendisini öyle bir hayat alıştırmış ki, öyle bir hayata alıştırmış ki Kur'an okumadan evinden dışarı çıkmıyor sabahleyin. Sanki böyle bir boşlukta hissediyor kendini. O da oradan zevk alıyor. İşte buna örnek verecek olursak insan kuş besleyenler var. Mesela kafesleri, kuş kümeslerini evlerinin damına yapıyorlar. Damına. İnsan hayatı boyunca kuş beslemekle meşgul olduğu için oradan zevk alıyor. Öyle ki yazın bakıyorsun güneşin altında, değil mi? Çatıda üzerini perdeleyen bir gölge bile yok. O güneşin altında kırk derece, kırk beş derece güneşin altında adam zevk alıyor güneş beslemek, kuş beslemekten, kuş uçurtmaktan. E neden? Meşgalesini orada harcamış. İşte biz de Kur'an okumaya başladığımız zaman, meşgalemizi, vaktimizi Kur'an'a sarf ettiğimiz zaman, Kur'an'a harcamaya başladığımız zaman muhterem kardeşlerim, Kur'an okumaktan zevk alacağız. O zaman işte ruhumuz Allahu Teala'nın ifadesiyle beraber huzur bulacak. Ela bizikrillahi tatmainnül kulub. Kalpler ancak ve ancak Allah'ın zikriyle, Kur'an ile huzur bulur diyor Allahu Teala. Başka bir şeyde huzur aramaya gerek yok. Huzur mu? Huzur mu eksik? Mutluluk mu eksik? Mi eksik? O zaman Kur'an okuyacağız, Kur'an öğreneceğiz. Muhterem kardeşlerim, şu Kur'an okumanın bize vereceği fazileti, hayatımızda yapacağı değişikliği, bize vereceği mutluluğu, saadeti bir farkına varabilsek var ya, sabahtan akşama kadar insan belki de şu Kur'an'dan kendini ayıramaz. Ayıramaz. Peygamber Efendimiz Kur'an okuyun diyor. Kur'an okuyun. Neden? E çünkü Kur'an okumakta hem gönüller huzur bulacak hem de bizim derecelerimiz artacak. Allahu Teala Kur'an okuyanın derecesini arttırıyor. Nasıl artıyor? E, sevap alarak artıyor. İnsan ne kadar çok sevabı varsa derecesi de o kadar fazla olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Elif, örnek veriyor eshabına. Elif, lam, mim. Kaç harf diyor? Elif bir harf, lam iki harf, mim üç harf. Kaç sevap aldınız diyor? On sevap aldınız diyor. On. Allah diyor Kur'an'ın bir harfine on sevap veriyor. Elif, lam, mim. Üç tane harf var. Üç kere on ne yapar? Otuz yapar.
Şimdi bir sayfada şöyle bir sayayım dedim yani ortalama Kur'an'ın bir sayfasında her gün bir sayfa Kur'an okuyan bir insanın acaba merak ettim yani gerçekten madem ki bir harfinde on sevap var, her gün bir sayfa Kur'an okuyan bir Müslüman acaba kaç sevap alabiliyor? Ortalama en az ortalama söylüyorum yani Kur'an'ın bir sayfasında dört bin sevap var. dört bin. Allah Allah. Bak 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 neler kaçırıyoruz yani. Şimdi insan gazete okuyor. Ne, ne sevap verdiler gazete okuyana? Gazete okuyana hiç sevap vermediler. Ne sevap alacak? Çünkü biz duymadık ki Peygamber Efendimiz'den roman okuyan, gazete okuyana sevap veriliyor. Neye sevap veriliyor? Kur'an'a sevap veriliyor. Bak bir insan, Peygamber Efendimiz diyor ki en nazaru ilel Ka'beti ibadetun. Kabe'ye bakmak ibadettir. Yani Kabe'nin karşısına geç, Kabe'yi seyret, başka hiçbir şey yapma. Namaz kılma, Kur'an okuma, zikir yapma ama sadece Kabe'yi seyret. Kabe'yi seyretmek bile sevaptır. Çünkü ibadettir Kabe'yi seyretmek. وَالنَّظَرُ fil Kur'ani ibadetun. Kur'an'a bakmak da ibadettir. Bir insan Kur'an okumasını bilmese bile, şu Kur'an-ı Kerim'i öğrenmese bile, bilmese bile alıp da böyle eline şöyle baksa Kur'an'a, bu Kur'an'a bakmak bile ibadettir diyor Peygamber Efendimiz. Sevap alıyorsun. Görüyor musun Kur'an'ın değerini? Muhterem kardeşlerim, Kur'an okumadan bir Müslüman nasıl durabilir? Kur'an, bakın Kur'an okumakla beraber hem gözümüz şifa bulacak. Bakarak Kur'an okumak, ezbere Kur'an okumaktan daha faziletlidir. Bir insan hafız olabilir, Kur'an'ı ezbere bilir. Ezberden Kur'an okumak mı daha sevaptır? Bakarak Kur'an okumak mı daha sevaptır? Bakarak Kur'an okumak daha sevaptır. Çünkü buraya ne karışıyor? Göz karışıyor bakarak. Hem gözün nasipleniyor, hem dilin nasipleniyor, hem gönlün nasipleniyor. Ama bakmadan okuduğun zaman sadece neyin nasipleniyor? Dilin ve gönlün nasip, nasipleniyor. Gözün ne yapmıyor? Oradan bir nasibi olmuyor. Dolayısıyla şu Kur'an'a gözümüzle, aklımızla, fikrimizle, gönlümüzle, her şeyimizle beraber yoğunlaşacağız. Yoğunlaşacağız. İnnellezî leyse fî cevfihi şey'un minel Kur'an kel beytil harib. Şu daracığında, yani şu gönlünde, yani şu aklında, yani fikrinde Kur'an'dan bir ayet olmayan diyor Peygamber Efendimiz. Yani hiçbir ezberi olmaz bir insanın. Oldu. Hiçbir ezberi yok yani. Böyle bir insanı yani aklında, fikrinde, gönül dünyasında Kur'an'dan bir ayet bile ezberi olmayanı Peygamber Efendimiz neye benzetiyor? Kel beytil harib. Harap olmuş, altı üstüne gelmiş bir eve benzetiyor.
Aynı bir ev. Ne var evde? Tavanları yıkılmış, camları kırılmış, kapıları paramparça olmuş. Böyle bir ev yani. Bu evden kim memnun olur? Bu eve girer misiniz siz? Girer misiniz? Bu evde oturur musunuz? Bu evde uyur musunuz? Gönlünde Kur'an olmayan bir, bir ruh nasıl olsun da ruh kardeşleriyle beraber aynı ortamda gezsin, aynı ortamda tozsun, aynı ortamda bulunsun. Bizim ruh kardeşlerimiz kimler biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? Aziz müminler, bizim ruh kardeşlerimiz meleklerdir. Melekler tamamen ruhani varlıklardır. Meleklerle ünsiyet etmek istiyorsak, meleklerin bizim vücudumuzda bizimle beraber bulunmalarını istiyorsak, meleklerden feyiz almak istiyorsak mutlaka Kur'an okuyacağız. Ashab-ı kiramdan birisi gece kalkmış Kur'an okuyor. Bir anda diyor kafamın üzerinde bir ışık peydahlandı diyor. Bir ışık kümesi diyor. Büyüdükçe büyüdü, büyüdükçe büyüdü, büyüdükçe büyüdü. Artık diyor korktuk yani diyor. Ne oluyor diyor yani. Sabah olunca diyor Peygamber Efendimiz'e haber verdim. Ya Resulallah gece Kur'an okuyordum diyor. Kafamın üzerinde diyor bir ışık kümesi peydalandı. Büyüdü, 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 korktuk diyor yani. Çoluk çocuk korktuk diyor. Resulullah diyor korkmasaydınız, devam etseydiniz. Onlar melek kardeşleriniz. Onlar sizinle beraber seni dinlemeye gelmişler. Kur'an, gönlünde Kur'an olmayanı kim dinlemeye gelir muhterem kardeşlerim? Böyle bir eve, hafızasında, beyninde, dimağında Kur'an'dan bir ayet olmayan bir evi kim ziyaret eder? Söyleyin size. Kimse ziyaret eder mi? Etmez. Kur'an okumaya başladığımız zaman melekler geliyor. Biz görmüyoruz ama bunları bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep haber verdi. Melekler geliyor, bizimle beraber haşır neşir oluyorlar, zikir dinliyorlar. فَلَوْلَا اَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. Bakın, Kur'an okumanın geleceğimize, hidayetimize nasıl bir yön verdiğini şu ayeti kerimeyle ifade edeceğim. فَلَوْلَا اَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. Eğer tesbih edenlerden olmasaydı, eğer zikir ehli olmasaydı, eğer Kur'an ehli olmasaydı لَلَبِسَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Kıyamete kadar balığın karnında kalacaktı. Kim? Yunus Aleyhisselam. Yunus Aleyhisselam'ı ne kurtardı biliyor musunuz? Hayatı boyunca Kur'an ile, o zaman hangi kitap var değilse onunla meşgul oluyordu. Allah'ın kelamıyla meşgul oluyordu. Zikir ehliydi. Melekler onu dinliyordu. Meleklerle beraberdi. Melekler onun zikrine Kulakları aşinaydı meleklerin. Ne zaman ki balığın karnında Yunus Aleyhisselam tesbihe başladı. Ya Rabbi beni buradan kurtar, zikre başladı. Onun o tesbihine, o zikrine hayatındayken aşina olan melekler Yunus Aleyhisselam'ın zikrini duydular muhterem kardeşlerim. Ne kadar uzak olursa olsunlar Allahu Teala mekanları kapattı ve mekanları Allahu Teala kaldırdı, mesafeleri kaldırdı. Meleklere Yunus Aleyhisselam'ın zikrini, tilavetini işittirdi Allah. Neden? E çünkü Yunus Aleyhisselam Kur'an okumayı, Kelamullah'ı okumayı hiçbir zaman bırakmadı ki. Dolayısıyla melekler şefaat etmeye başladılar. Ya Rabbi dediler, biz dediler çok uzak, nesma'u savten zaifen bi erzin garibetin, çok uzak bir diyardan kulağımıza çok aşina olan bir ses işitiyoruz. Bu Yunus'un sesi. Ya Rabbi ne olursun Yunus bir hata işledi, o zellesinden dolayı onu affeyle diye Cenab-ı Allah şefaatçi oldu melekler. Kur'an okuyanı melekler bırakır mı muhterem kardeşlerim? Kabre girdiğimiz zaman herkes bizi bırakıp gidecek. Yani bu dünyanın kanunu, kimseye kızamayız. Çoluk çocuğumuz bizimle beraber gelip orada bizimle beraber yatamaz. Onların bir hayatı devam edecek. Onlar dünyada Cenab-ı Allah ecel verdiği ana kadar devam edecekler. Onlara kızamayız. Biz şuna kızalım. Biz ahirette bize yar olacak, enis olacak, dost olacak bir Kur'an ayeti okumadığımıza yanalım biz. Kur'an gelecek bizim başucumuza. Kabrimize kim gelecek? Herkes giderken Bakara suresi gelecek, Fatiha suresi gelecek, İhlas suresi gelecek, Ayetel Kürsü gelecek. Ne biliyorsan o gelecek. Korkma diyecek. Korkma. Bu karanlıkta hepsi nur olacak. Seninle beraber ta dirilinceye kadar. Hatta dirildikten sonra da seninle beraberiz. Ta cennetine girinceye kadar. Muhterem kardeşlerim, aman ha. Allah bize ömür vermiş. Bak altmış sene, yetmiş sene, seksen sene. Büyük bir zaman bu yani. Zamanın kıymetini bilelim. seksen senelik bir ömrü olmuş insanın ve Kur'an'ı öğrenmeden Allah'ın huzuruna gitmiş. Ecel gelmiş yakalamış. Kur'an okumasını bilmeden Allah'ın huzuruna çıkmış. Bu büyük bir kusurdur. Bu Rabbimizi, Rabbimize karşı yapılan büyük bir ayıptır, ayıbımızdır. Cenab-ı Allah ben size kelamımı yolladım ya. Bu benim kelamım yani. Allah'la konuşuyoruz. Cenab-ı Allah konuşuyor bize yani. Yap, kapat gözlerini. Fatiha'nın manasını bir öğren. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Errahmanirrahim, Rahman ve Rahim. Maliki yevmiddin. Hesap gününün sahibiyim diyor Allah. Allah konuşuyor. Allah sana, bana nasihat ediyor, vaaz ediyor. Kapat gözlerini düşün. Mevla ile berabersin. Ama seksen senedir sen Fatiha'nın manasını öğrenmediysen, Her namazda kırk defa okuduğun, Allah'ın huzuruna çıkıp da Allah'la konuştuğun Fatiha'nın manasını bilmiyorsan, kusura bakma yani o zaman büyük bir ayıp işlemiş oluruz Rabbimize karşı. Bu büyük bir ayıbımızdır. Muhterem kardeşlerim, yaşımız kaç olursa olsun, nerede olursak olalım, şartlar ne olursa olsun, bir insan çok ne kadar zor şartlar bile olsa şu Kur'an'ı bir ay içerisinde çok rahat bir şekilde öğrenebiliyor ve okumaya başlıyor. Yani biz bunu hoca olduğumuz için hem büyüklerde tecrübe ettik, hem küçüklerde hem de büyüklerde. Bu işin yaşı yok. on yaşındaki çocuk da bunu bir ayda öğreniyor. altmış yaşındaki adam da bunu bir ayda öğreniyor. Yeter ki biz isteyelim. Hocam ben bugün hazırım, geleceğim senin huzurunda yağından tezi yok, Kur'an öğrenmeye başlayacağım diyelim. Bakın görün, bir ay, ikinci aya sarkması mümkün değil. Bir ayda bu Kur'an-ı Kerim çok güzel bir şekilde okunmaya başlıyor. Muhterem kardeşlerim, Meselüllezî yekra'ul Kur'an ve huve hafizun lehu ma'as seferatil kiram. Bir, bir insan diyor Peygamber Efendimiz Kur'an okumaya başlıyor. Oradan diyor bir ayet öğreniyor. Bir sure öğreniyor. Fatiha suresini öğrendin. Kur'an okumaya başladın. Fatiha suresini ezberledin. İhlas suresini ezberledin. Ma'as seferatil kiram. Sanki ne gibi oluyor biliyor musunuz? Allah'ın vahiy melekleri gibi oluyor. Cebrail Aleyhisselam bu Kur'an'ı Peygamber Efendimizin kalbine indirdi. Doğru mu? Yani biz de bu Kur'an'ı taşıyoruz. Bu Kur'an'ı taşıyan kimdi? Peygamber Efendimizin kalbine indiren kimdi? Cebrail Aleyhisselam'dı. E biz de Kur'an ezberlemekle ne yapıyoruz? Gönlümüzde, aklımızda, yüreğimizde Kur'an taşıyoruz. Sanki melek gibi oluyorsun diyor Peygamber Efendimiz. İnsan bu kıymeti, bu değeri ben istemiyorum elini tersiyle iter mi? Mümkün değil ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ve şunu bilin ki ve innehu letenzilu rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan indirildi. Ya bu ifadeye bakar mısınız? Alemlerin Rabbi olan Allah diyor ki ben indirdim bu Kur'an'ı. Kimin eliyle, kimin vasıtasıyla? Cebrail kulumun vasıtasıyla. Kimin gönlüne indirdik? Ala kalbike bilisanin Arabiyyi Habibi Muhammed. Senin kalbine aynı bir iksir gibi Peygamber Efendimizin kalbine şifaen içirildi bu. Nakşen bir nakşin Peygamber Efendimizin kalbine. Neden Peygamber Efendimizin kalbine nakşedildi? Çünkü kimse değiştiremesin diye. Çünkü hiçbir tahrife uğramasın diye. Hani belki belki Tevrat gibi gökten böyle kitap olarak indirilebilirdi. Tevrat Musa Aleyhisselam'ın eline kitap olarak indirildi. Yazılı bir şekilde indirildi. Musa Aleyhisselam'ın eline indirildi. Ama Kur'an yazılı inmedi. Kur'an Peygamber Efendimizin kalbine nakşedildi. Çünkü bu yazı yırtılabilir.
Değil mi? Bu yazı eskiyebilir. Bu yazı birisi eliyle tahrif edebilir. Ama Peygamber Efendimizin kalbine indirilen Kur'an asla hiçbir beşer eliyle tahrif edilemez, değiştirilemezdi. Onun için Peygamber Efendimizin kıblesine yönelenler, Peygamber Efendimizin aynasına yönel, yönelenler, Peygamber Efendimizin güneşine gönlünü açanlar bu Kur'an'ın feyzinden faydalanacaklar. Peygamber Efendimiz, bak Allah diyor ki ayet-i kerimenin sonunda ve rahmetun lil müminin. Şu Kur'an müminlere rahmettir. Mümin olmayanlara, kıblesini Peygamber Efendimiz'e çevirmeyenlere, Peygamber Efendimiz'e yönelmeyenlere bu Kur'an ancak ve ancak ne olur? Hüsran olur. Onların azgınlıklarını daha fazla arttırır. Çünkü haset besliyor. Çünkü kin besliyor. Çünkü nefret ediyor Kur'an'dan. Haşa ve kella. Ama mümin Peygamber Efendimizin kalbine yönelecek. Bakın Peygamber Efendimiz'i sevmeden, Peygamber Efendimiz'e yönelmeden şu Kur'an'dan hiçbir nasibimiz olmaz. Neden? Çünkü Kur'an kime indirildi? Peygamber Efendimizin kalbine indirildi. Onun kalbinden Hazreti Ebubekir'in kalbine, Hazreti Ebubekir'in kalbinden Selman-ı Farisi'nin kalbine, Selman-ı Farisi'nin kalbinden kime? İmam-ı Rabbani'ye. İmam-ı Rabbani'den kime? Abdülkadir Geylani'ye. Abdülkadir Geylani'den kime? Sana, bana vesaire. Kıyamete kadar kalpten kalbe bu Kur'an işleyecek. Kalpten kalbe işler bu Kur'an. Ey gidi Müslümanlar! Bu Kur'an kalp işidir, kalp. Ve muhterem kardeşlerim, Allah diyor ki dört tane vasfını saydık. Birincisi öğüt, ikincisi şifa. Bütün manevi hastalıklara şifa. Üçüncüsü hidayet rehberi. Bundan tut, buna sımsıkı sarıl, cennettesin. Bunu hiç bırakma, cennettesin. Bak sımsıkı tutacaksın. Rehberin bu diyor Allah-u Teala. Dördüncüsü ne? Ve rahmetun. Buna sımsıkı sarılana Allah rahmet edecek. Söz veriyor Allah. Ve rahmetun lil müminin. Şu Kur'an müminlere rahmettir. Bu Kur'an'ı okuyanın sonu cennettir. Peki bu rahmetün de Allah-u Teala bir sınırlama koymuş mu? Bir, bir istisna getirmiş mi? Kime rahmettir bu? Yani demiş mi ki diriye mi, ölüye mi? Bir şey demiş mi? Dememiş. Mutlak bırakmış. Muhterem kardeşlerim, bu diriye de rahmettir. Bu ölüye de rahmettir. Ölüye de okunduğu zaman çok büyük faydası var. Rahmet olur. Kabirdeki azabını kaldırır. Ahiretteki azabını kaldırır. Dolayısıyla ölülerimizin arkasından Kur'an okumak istiyorsak ilk önce Kur'an okumasını öğrenmemiz lazım. Onlara bir faydamız olmasını istiyorsak ölülerimizin arkasından da bol bol Kur'an okuyacağız. Sevabını onlara bahşedeceğiz. Onlar da o Kur'an'ın sevabından faydalanacaklar. Çünkü bu Kur'an diriye de rahmettir, ölüye de rahmettir. Tamam mı muhterem kardeşlerim? Cenab-ı Allah cümlemize Kur'an'a sımsıkı sarılıp onun hükümleriyle Cenab-ı Allah'ın istediği gibi amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.